<laughs> Asel bebeğini ağlıyor. Koş koş. Aa, Asel bebeğini ağlıyor. <laughs> Aa, niye sallıyorsun anne beni ya? <laughs> Aa, anne beni fırlatma fırlatma. <laughs>
Anne baba.
Aa, Mehmet Alp iğne getirmiş. <gasps> Asel, Mehmet Alp bebeğine iğne yapacak. <gasps> Ah.
Yok. Yok.
Hayır hayır Mehmet Alp. Hasta mıymış bebek?
Anne bak.
Bir sor bakalım ama. Ah. Hasta mı olmuş bebeğin? O zaman Mehmet Alp doktor oldu.
Evet.
Mehmet Alp bebeğe iğne yapacak.
Yine yapmam gerek.
He?
Bence de.
<laughs> Biraz korkuyorum galiba ya. <laughs> Ay. Ay. <laughs> Doktor amca, doktor amca bu kadar iğne yeterli mi ya?
Mehmet'te.
Yeterli değil mi? Aa, abla abla üstüme basma abla.
Dur saygılar.
İyileştirdin mi Mehmet Alp bebeğimizi?
Yaşasın.
Ha? İyileşti mi bebeğimiz?
Bir tane.
Ha, bir tane de onlarla mı yapacaksın? Tamam bak bakalım hadi iyice iyileştirsin. Doktor amca uğraşıyor beni iyileştirmeye Asel.
Ağzında çok çocuk varmış.
Aa, sen de dişlerime mi bakıyorsun?
Evet.
Ay. Oy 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 ay yavaş olun doktorlar, yavaş olun. Aa.
Ben neden bu?
Ay ay ay. Hı. Oh, annem beni kaçırıyor. Annem beni kaçırıyor. Oh oh. Ha, sakla sakla beni anne, sakla beni.
Ben de Ben de
Oh. Ah, doktor amca gene geliyor ya. Ya bu doktor amca bir bıkmadı bana iğne yapmaktan ya. Korkuyoruz doktor amca. Hayır hayır.
Ben bunu verdim. Dişini fırçalayacakmış.
Aa, doktor amca dişlerimi fırçalayacaktın. Ha, öyle söylesene ya. Ben de korktum kaçıyordum ya.
Ben
Dişlerimi fırçalarım, çok güzel bir şey. Ha, sen gözlüğün de mi var? Ay, bu tam doktor oldu böyle ya.
Ya nasıl bir doktor olmuş ya?
Evet ya. Aa, bak dişlerimi fırçalıyor doktor amca. Tamam tamam, evet çok güzel oldu.
Bakın benim çocuğum. Hayır. Teşekkür ederim.
He?
Bye bye.
Teşekkür ederim doktor amca. Bay bay.
Ben de bye bye.
Tamam.
Bye bye.
Bay bay doktor amca.
Anne bunu.